Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Malt Casino'dayız. Kısa bir Malt Casino incelemesi yapacağız ve Malt Casino güvenilir mi sorusuna belirli başlıklar altında yanıt vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce video kriterlerini sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Ee, Malt Casino sadece kasino firması olduğu için arkadaşlar bahis seçenekleri ve cash out gibi imkanlardan ziyade kasino slot sağlayıcıları, canlı kasino sağlayıcıları, masa sayısı, efendime söyleyeyim ödeme gücü, ödeme yöntemlerinin hızı, lisans gibi vurgulayıcı şeylere dikkat çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Slot sağlayıcılarına bir bakalım hep beraber öncelikle. Buradaki son kazananlardan da firmanın hani e, oyun anlayışını da görebilirsiniz. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Evet, kasino alanı her zamanki gibi biraz kasar arkadaşlar. Şöyle sağlayıcılara bir tıklayalım. Bakın burada yüzü aşkın sağlayıcı var. Her bir sağlayıcıya yüzde üç ile yüzde sekiz arasında komisyon ödenmektedir. Tabii bunun önemi nedir diyeceksiniz. Arkadaşlar bütün kazancın, aylık kazancın yüzde üç ile yüzde sekizi her bir sağlayıcıya bölünüyor. Hani bunu düşündüğümüzde çok yüksek bir ödeme gücü anlamına geliyor bu arkadaşlar. Bir de canlı kasino kısmına bakalım sizlerle beraber. Bugün burada görebileceğiniz üzere buradaki sağlayıcı sayısı da önemlidir. Burada birçok sağlayıcı mevcut arkadaşlar. Tıkladığımızda yine görüyoruz. Bakın çoğu canlı kasino sağlayıcısının sitesinde bu kadar çok sağ-, sağlayıcı yoktur arkadaşlar. Masa sayısı da çok fazla. Ee, buna ek olarak arkadaşlar bir de ana sayfaya gelelim. Ee, bir de şunları belirtmek istiyorum ben sizlere. Bakın firmanın lisansından tutun çalışan sayısına kadar büyük bir ödeme gücünü göstergesi. Yatırım çekim hızı da ortalama yatırım bir ile on beş dakika arasında, çekim bir ile on beş dakika arasında sağlanmaktadır arkadaşlar. Genel incelememiz bu şekilde. Ben Malt Casino'nun kesinlikle güvenilir olduğunu sizlere iletebilirim. Umarım sizler de yorumlar ve değerlendirmelerimizden memnun kalmışsınızdır. Videoyu like atmayı, beğen, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Esen kalın, görüşmek üzere.